Tamam. Anladım, anladım. Çok teşekkür ederim Güner Bey. Ah Güner Bey, Güner Bey. Peki bugün kesin iade edecekler mi? Tamam. Tamam, teşekkürler.
Bu konuda çok ciddiyim. Ya bu iş çözülecek ya da siz kendinize başka iş arayacaksınız. Anlaşıldı mı beyler? Benim için hayati bir mesele. Parayla pulla ilgisi yok. Tamamen onursal bir mesele.
Tabii. Merak etmeyin aslan.
Merhaba.
Merhaba.
Abi hayırdır?
Avukat arkadaşlarla bir toplantı yaptık da.
Avukat beyler evimize geldiğine göre ciddi bir şey var sanırım.
Yo, çok ciddi olsaydı şirkette yapardım toplantıyı. Ufak, basit, küçük ama bir o kadar da mide bulandırıcı bir mesele.
Abi yoksa yine...
Asaf Avcı'ya iftira atanların, çamur atanların bataklıkta nasıl boğulacağını konuşuyorduk.
Abi lütfen. Sonradan pişman olacağım bir şey yapma.
Şu dünyada beni en iyi sen tanırsın güzel kardeşim. Hiçbir konuda pişmanlık duyduğumu gördün mü? Görmedin. Beyler, o mahalledeki herkesin bitirilmesi için elinizden geleni yapacaksınız. Madem ki o mantıcı benle uğraşmayı göze aldı, karşılığını görecek. Nereye dönseler beni görecekler. Asaf Avcı'yı iftirayla karalamak neymiş? Görecekler. Anlaşıldı mı beyler? Affım yoktur bundan sonra ona göre.
İşlemleri en kısa sürede hallediyoruz. Merak etmeyin efendim. Tabii efendim.
Ah sevgi. Gerçek gücün karşısında bakalım kazanabilecek mi? Göreceğiz.
Ben sana ne diyeyim ki?
Kolay gelsin Serdik. Mahmut kolay gele. Efendim?
Emin merhaba.
Gülriz?
Evet benim. Emin ben... Emin yardımına ihtiyacım var.
Ben size yardımcı olabileceğimi zannetmiyorum Gülriz Hanım.
Emin lütfen bir dakika dinler misin beni?
Ne diyeceksiniz? Ateşi yanıma almam lazım. Sizinle yaşayamaz. Orası ona göre değil falan gibi şeyler mi?
Emin, Emin bak lütfen iyi dinle beni. Abim avukatlarına talimat verdi ve mahalleyle ilgili çok büyük bir şey planlıyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum ve çok korkuyorum.
Sen ne diyorsun Gülriz?
Emin, gerçekten çok ciddiyim ve yardımına ihtiyacım var.
Sen neden bu kadar önemsiyorsun bizim mahallemizi?
Çünkü hala orada sevdiğim insanlar var. Yani Ateş orada hala.
Sen Ateş'i merak etme. Burada olduğu sürece biz onu koruruz. Hatta babasından bile. Hatta sen o abine söyle. Ne mahallem ne ben ne de ailem ondan korkmuyoruz. Elinden geleni de ardına koymasın. Var mı başka diyeceğiniz bir şey? Çünkü kapatacağım.
Emin, Emin bir dakika. Bir dakika lütfen. Emin bari benim hatırım yoksa Ateş için dikkatli olun. O mahalleye kim giriyor kim çıkıyor herkese şüpheyle yaklaşın. Bak bir şey olacak diyorum ve ben çok korkuyorum.
Sevginin olduğu yerde korku barınamaz Gülriz Hanım. İşte bu yüzden korkuyorsunuz. Abinizin korku hükümdarlığı bize işlemez. Sadece sizde hüküm var.
Emin bak ben çok yanlış adımlar attım.
Her zamanki gibi. Siz bizi merak etmeyin Gülriz Hanım. Biz başımızın çaresine bakarız. Size iyi günler diliyorum.
Of Emin, of.
Ya gerçek aşksan?